Eyvallah Mehmet. Karşıdan başladım. Beyhan amca, Beyhan abine de ver oğlum. Beyhan'a da ver. Beyhan'ı unuttum. Getir ona şeker ona. Öyle öyle git. O tarafa git.
Ee, adım Mehmet, soyadım Yılmaz. Ee, Nizip Gaziantep doğumluyum.
Evet Mehmet, e, fıstık halinde e, çalışıyorsun. Yeri gelip o ağır fıstık e, torbalarını kaldırıyorsun.
Evet.
E, Hamallık yapıyorsun. Yeri geliyor çay veriyorsun. E, Zor şartlarda çalışıyorsun. Ama e, derslerini de ihmal etmiyorsun.
Yani benim için gurur verici. Hani bir yandan o zor şartlar altında hem ders çalışırken hem bir yandan para kazanırken hani benim için yine de iyi bir sonuç oldu. Hani bu zor şartlar altında iyi sonuç almam beni çok sevindirdi.
Sınav öncesi ne zaman başladı çalışmalar?
Ee, bir sene boyunca çalıştım. Ee, dershaneye gidiyordum.
E, dershane parasını ödedim ve babamın e, aylığı gücü yetmiyordu parasal yönden. O yüzden kendim ödedim. Bir, bir miktar çevreden yardım da aldım tabii ki. Yani sonunda ödedim. Derslerime düzenli bir şekilde devam ettim. Son altı ayda çalıştım.
E, efendim şu an hangi bölümü kazandınız?
Ee, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Coğrafya Bölümü Eğitim Fakültesi.
Kazandınız.
Evet.
Tabii e, kaç kardeşsiniz şu an? Aile kaç kişi?
Ee, beş kardeşlik.
Beş kardeşsiniz. E, tabii ailenin ekonomisi çok iyi değil.
Yani pek iyi değil, evet.
E, tabii e, şimdi e, zorlu bir süreç şimdi başlıyor. O okulda okumak, o okulun masrafları, bunları ödeme şansınız var mı?
Ya bunu da göz önünde bulundurdum. Onun için yine bir işte çalışıyorum şu an. Hani kısa sürede şu an hala çalışıyorum işte.
Evet.
Birikim yapıyorum biraz.
Biraz birikim yapıyor.
Evet.
Aracılığımızla bizi izleyen, ekranları başından bizi izleyen bir iş adamımız, bir hayırseverimiz çıksa, sana e, burs konusunda yardımcı olsa kabul eder misin?
Neden etmeyeyim ki? Ederim. Yani ne diyeyim, Allah razı olsun derim. Başka bir şey diyeyim.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Tekrar başarıların daim olsun. Sağ ol.
Peki, sağ olun. Teşekkür.